En yeni yükseltmeler, aktivasyonlar ve enerjiler. Daniel Scranton tarafından kanallanan 9 boyutlu Arkturus Konseyi. Selamlar. Biz Arkturus Konseyi'yiz. Hepinizle bağlantı kurmaktan mutluluk duyuyoruz. Her birinizin rehberlerinizden almakta olduğu tüm yükseltmelerin ve aktivasyonların farkındayız. Ve son birkaç hafta içinde size gelen enerjilere ayak uydurmanıza yardımcı olacak çok şey verildiğini bildirmekten memnuniyet duyuyoruz. Evreninizin her yerinde yükseltme ve aktivasyon için içsel bir ihtiyacın farkındaysanız, şimdi bu arzuyu yüksek sesle dile getirmenin tam zamanı. İhtiyacınız olan yüksek sesle söyleme isteği gerekli son adım olabilir. Rehberlerinize hücreleriniz, DNA'nız veya çakralarınız üzerindeki çalışmalarını tamamlamaları için vermeniz gereken izin olabilir. Bu büyük evrim zamanında sizi desteklemek için gelen tüm harika enerjileri daha fazla tutabilmeniz için enerji alanlarınız üzerinde çalışılıyor. Şimdi içine girdiğiniz her an size hizmet eden en büyük aktive miktarının etrafınızda gerçekleştirdiği an olacaktır. Her an enerjilerin daha önce hiç olmadığı kadar hızlı hareket ettiği anı temsil edecek ve bu böyle olmalı. Size verilen tüm yardımı kabul etmenin zamanı geldi ve bu yardımdan çok daha fazlası da var. Fiziksel alemde istediğinizi elde etmekten çok daha büyük. Size krallığın anahtarları veriliyor. Çünkü daha yüksek frekanslı enerjilerle başa çıkabildiğiniz zaman onları size, sevdiklerinize ve tüm insanlığa hizmet edecek her şeyi yaratmak için kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde geçiş yaparsın. Her şey seninle başlar ve düşen ilk domino taşı sen olursun ve başkalarına yardım edersin. Gerçekte kim olduğunuzdan daha fazlası olarak başkalarının gerçekte kim oldukları gerçeğine uyanmalarına yardımcı olabilirsiniz. Ve her zaman destek alıyorsunuz. Hatırlamanıza ve gerçekte kim olduğunuzu bulmanıza yardımcı olacak destek. Bu bir kostümlü prova değil. Gerçek olan bu. Oldukça uzun bir süredir değişiyorsunuz ve yapmaya karar verdiğiniz tüm işleri tamamlayana kadar değişmeye devam edeceksiniz. Ve o zaman gerçekte kim olduğunuzun farkındalığı her zaman farkındalığınızın bir parçası olacak. Bu sadece kendinizi hatırlatmak için tekrar tekrar okumanız gereken bir mantra olmayacak.
Bu bilgiyi taşıdığınız zaman ve her an gerçekte kim olduğunuzu mümkün olduğu kadar çok olduğu zaman orada olma amacınızı yerine getiriyorsunuz ve başkalarına da kendi amaçlarını gerçekleştirmeleri için ilham veriyorsunuz. Şu anda sizi etkileyen enerjilere hoş geldiniz ve onlarla ne isterseniz yapabileceğinizi bilin. Onlar sizin için oradalar ve onları açık ve bilinçli olarak alması gereken sizlersiniz. Bunu her gün daha fazla yaptığınızı görüyoruz ve bu mutlu edecek bir şey. Biz Arkturus Konseyi'yiz ve sizinle bağlantı kurmaktan keyif aldık.